Swish yazılımında kendi çizdiğimiz nesneleri kullanabildiğimiz gibi dışarıdan da nesneler ekleyebiliriz. Dışarıdan proje içerisine farklı türlerde resimler, videolar, sesler, animasyonlar ve yazılar ekleyebiliriz. Dışarıdan projeye dahil ettiğimiz nesnelerin proje dosyasının yanında durmasına gerek yoktur. Proje içerisine import yöntemiyle eklenen nesne projenin bir parçası haline gelmiştir. Temel olarak iki çeşit import yöntemi mevcuttur. Birincisi direkt sahneye eklemek, ikincisi ise kütüphaneye ekleyip farklı yerlerde aynı nesnenin kullanılmasını sağlamaktır. İlk yöntemi deneyelim ve direkt sahneye bir resim getirmeye çalışalım. File menüsünden Import to Stage altında projeye dahil edebileceğimiz dosya tipleri görülmektedir. Bu bağlantıların kısa yollarını üst barda Insert grubu altında görebiliriz. Üst barda bu grubu göremiyorsak barın boş bir alana sağ tıklayarak Insert Toolbar grubunu açabiliriz. Bu grupta yer alan Insert Image ikonuna tıklayalım. Files of Type bölümünü genişlettiğimizde projeye dahil edebileceğimiz resim türlerini görebiliriz. Sık kullanılan resim türleri bu listeye eklenmiştir. Örnek olarak bir JPEG resmini bilgisayarımızdan bulalım ve sahnemize ekleyelim. Resim orijinal çözünürlüğünde sahneye eklenecektir. Küçük resimleri sahneye ekleyip boyutunu büyüttüğümüzde piksel bozulmasına uğrayacağını unutmayınız. Resim sahneye eklendiğinde zaman çizgisinde de dosya ismiyle görüntülendiğini görebiliriz. Aynı zamanda Outline panelinden de eklediğimiz resmi takip edebilir. İstersek resmin projedeki ismini bu kısımdan değiştirebiliriz. Eklediğimiz resim JPEG türünde olduğu için arka plandaki beyazlıklar görünür vaziyettedir. Bunun yerine arka planı şeffaf olan PNG ya da GIF türünde dosyalar ekleyebiliriz. Import Image bağlantısına tekrar tıklayalım ve PNG türünde bir resim ekleyelim. Gördüğümüz gibi arka planı temiz gelecek ve sahnemize görünüm olarak uyacaktır. Import Vector düğmesine tıklayalım. Açılan pencereden Files of Type listesini genişlettiğimizde ekleyebileceğimiz vektör türlerini görebiliriz. Örnek olarak WMF türünde bir vektör nesne ekleyelim. Vektör nesnelerin en önemli özelliği piksellerden oluşmadığı için istenildiği kadar büyütülüp küçültülebilmesidir. Boyutlandırma sonunda görüntüde hiçbir bozulma yaşanmayacaktır.
Buna ilave olarak vektör resmin üzerine çift tıklayarak çizim katmanlarına ulaşabilir ve çizim üzerinde değişiklikler de yapabiliriz. Import Sound düğmesine tıklayalım. Açılan pencereden Files of Type listesini genişlettiğimizde ekleyebileceğimiz ses dosyalarının türlerini görebiliriz. Çok sık kullanılan MP3 türünde bir dosya seçelim ve projemize ekleyelim. Ses projemizde zaman çizgisine eklenecek ve süresi kadar kareleri dolduracaktır. Test etmek için Play düğmesine tıklayalım ve eklediğimiz sesi dinleyelim. Sahne üzerinde yer alan nesneleri seçelim ve klavyeden Delete tuşuna basarak silelim. Import Animation düğmesine tıklayalım. Açılan pencereden Files of Type listesini genişlettiğimizde ekleyebileceğimiz animasyon türlerini görebiliriz. Bu aşamada sık kullanılan SHF türünde bir animasyon seçelim ve projemize ekleyelim. Karşımıza dahil etme seçenekleri çıkacak ve çeşitli uyarılar verecektir. Şimdilik bu uyarıları geçerek Import seçeneğine tıklayalım ve animasyonun projeye eklenmesini sağlayalım. Play düğmesine tıklayarak animasyonu test edelim. Import Video düğmesine tıklayalım. Bu seçenek ile telif hakkı içermeyen ya da kendi çektiğiniz videoları projeye dahil edebilirsiniz. Açılan pencereden Files of Type listesini genişlettiğimizde ekleyebileceğimiz video türlerini görebiliriz. Örnek olarak FLV türünde bir video seçelim ve projeye dahil edelim. Play düğmesiyle videoyu oynatalım.
I like strawberries.
I am a strawberry.
Mango. It is a mango.
Son olarak Import Text düğmesine tıklayalım. Bu seçenek ile hali hazırda metin belgelerinde yazılı olan yazıları projeye dahil edebiliriz. Bir metin belgesi seçelim ve projeye dahil edelim. Gelen nesne bir metin kutusu içinde yer alacağından biçimlendirme ayarlarını Properties panelinden yapabiliriz.